Bugün sizlerle birlikte efsane karşısındayım.
Hayırlısı baba. Ya ben yarın oruç tutmaya çalışacağım inşallah ya. Tutacağım ya. Niye çalışayım ki?
Rıfkı.
Gerizekalı mıyım ben?
Oğlum bu halin ne senin? Abi bilmiyorum ya.
Ben tutayım bitsin.
Bilmiyorum ya. Nasıl bu hale geldim ya? Bilmiyorum abi ben de.
Ha.
Rıfkı oğlum sen neredesin? Oğlum hastanedeyim. Peki bu telefon, tablet mi? Abi dün gece onlarla oynuyordum.
Bir selime.
Lan sen çocuk musun Rıfkı? Bak şimdi şaplak geliyor ha.
Şarjımı doldurdum ha, %45 oldu. Sen ne zaman aramıştın?
Aa!
Dur bakayım.
Abi tamam ya, ne vuruyorsun?
Ben şarja taktım.
Aa çok acı.
Tam oturdum, sen aradın.
Nasıl kaçacaksın? Uf. Abi dün...
Sonra dedim neyse biraz şarj olsun, sonra rahat rahat konuşuruz.
Abi dün hapisten kaçmamışım.
Bakayım ne zaman aramışsın?
Yok lan Esra Alperen yapmıştı. Abi Esra Alperen sen değil misin?
Saat 3'te aramışsın.
Yok lan ben Arda'yım.
3'ü 38 geçiyor.
Abi o zaman bunun kilidini nasıl açacağız? Bilmiyorum ki oğlum ya.
3'ü 34 geçe, yok 33 geçe aradın. Demek ki 33 dakikada %45 olmuş.
Abi bende silah var. Silahla şuraya birkaç mermi atsam olmaz olmaz. Abi polisleri bayıltsak.
İlaç falan verdi mi Minako?
Bak benim osuruğum.
Değil.
Osuruk benim osuruğum olmasın. Abi sen osuruyor musun?
Ya, bana bir
Oğlum ben bir osuruyorum annemin üzerine. Annemi zehirliyorum. Abi emin misin? Eminim bak şimdi. Hemen yapacağım. Hadi bakalım. Gel.
Zaman oldu yanına.
Ne olacak uzaklar?
Ya Arda'yı tıraş olmaya götürecektim. Ne yapıyor ya? Yağmur yağdı. Gittim markete geldim. Dedim biraz dinleneyim, Arda'yı götüreyim, sonra yağmur yağdı.
Oğlum sana sorun yerine böyle bir kart geldi. Nasıl lan? Abi içeriden atmamız gerek. Oğlum bende kart yok ki. Nasıl yapacağım? Abi o kart değil mi? Evet.
Ya sesim gitti.
Bir de içeriden açalım bakalım.
Aa açıldı. Koş koş koş. Hamdi koş koş. Rıfkı oğlum koş. Koşuyorum abi. Oynuyor. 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 Abi ayvayı yedik. Kaç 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 kaç. Abi kaç kaç. Sonra bu kostümlerden kurtulacaksın ama tamam mı? Abi de kostümler buradaydı. Eşşoğlu eşek.
Vallahi billahi sesin geldi.
Abi koş koş koş. Rıfkı. Polis merkezine girdi. O polis merkezinde. Kıyafetlerim şu dolapta. Şöyle. Abi giydim.
Ne yapıyor?
Rıfkı bu ne? Abi. Şimdi gidebiliriz.
Ha.
Polislerle çatışacağım abi. Rıfkı sen çok manyaksın.
Evet.
Hadi bakalım. Rıfkı sen manyaksın. Kaç kaç. Sevgilim Pamuk Şeker beni bekliyordur ya.
Ne hayırlısı bakalım.
Canım aşkım. Tamam nereden gideceğiz? Abi bilmiyorum.
Hı.
Buradan herhalde.
Vallahi yap yani can sıkıntısına da iyi geliyor.
Herhalde buradan abi. Rıfkı eminsin. Rıfkı orası dağa çıkıyor. Oh pardon ya. Şaşırdım. Abi oraya ışınlanabilir ya bu. Hayır Rıfkı ışınlan. Öyle abi öyle. Öyle yapalım.
Kanka yap valla. Ama işte senin şansına da bir sürü şey araya girdi. Bir şey olmaz yani. Elini alıştırırsın, daha hızlı da yaparsın, güzel de yaparsın.
Rıfkı oğlum. Burası ne? Ne? Ha bilmiyorum.
Doğru zaten kafa rahatlığı da istiyor. Oturacaksın sakızın ağzında çart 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 yapacaksın. Of valla sıkıcı bir gün ya. Ama sıkıcıdır.
Abi denize gidelim.
Nasıl sıkıcı değil? <laughs>
Denize buluşacaktık.
Ha.
Rıfkı oğlum çabuk git.
Hadi ya. Oo.
Ha.
Hayır Rıfkı haydi.
Ha.
Hayır Rıfkı. Deniz nerede? Deniz, deniz. Rıfkı Deniz nerede? Aa, bilmiyorum ya. Rıfkı bilmediğin yerde niye bulaşıyorsun? Onu da bilmiyorum. Rıfkı senin ağzına sıçacağım ama şaplığa vurma. Ağzına sıçmamam için kendimi zor tutuyorum.
Hı hı.